Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Oğuz, yanımda Yavuz var.
Merhaba.
Shard of, Shard of the Void'un yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde en baştan başlıyoruz. Neden derseniz e, Villager biri ölmüştü. Bilmiyorum ben neden öldü. Asikomeno. Ha iyi.
<laughs>
<laughs> Altındaki şeyi kırdım oğlum yanlışlıkla. Zaten Villager'ın biri yoktu girdiğimizde e, oyuna. Ben neyi alayım Yavuz buradan? E, biz de dedik en baştan başlayalım ve E, hatırlarsın buraya itemleri yapmıştık. Creeper geldi bizi patlattı. Bütün itemlerimiz gitti. Yani patlayınca zaten şey oldu ya, yarısı gitti, itemler kırıldı. E, zümrütler falan gitti. Ben dedim Yavuz gel en baştan başlayalım. Daha iyi olsun. Biz de ağacı kestik hemen. Bunu almayı unutmuşum bak şuradan. Şunları al alayım. En baştan başladık. Ne daha iyi olacak ya bence.
Evet.
İnanıyorum yani buna. Hem yerlerini de biliyoruz zaten yünlerin. Ne yaptın lan sen? Yani çok şey olacağını sanmıyorum. Şurada tavuklar, inekler var. Hemen ineklere şey falan yaparız biz. Şimdi ben şunları şuraya koyayım. Ben bir tane şey aldım elime. Şunun da yarısını alayım.
Odunları versene bana.
Ha, oraya koydum. Bir iki tane odun ver bana da. Şunu al. Hemen bir crafting table. E, çok büyük yapma ya kanka, tamam.
Bu tarafa
Bu kadar yeter.
dur dur buraya değil.
Üstten falan yaratık girecek değil.
Girer.
Aydınlatalım yeter.
Örümcek giriyor.
E, aydınlatalım yeter. Tamam. Sen git bir. Seni yiyeyim. Yiyeyim. Bir dakika lan, nasıldı ha? Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yetmiyor. Tamam olsun. Şunu şuraya koyayım. Hı. Şunu da şöyle koyduktan sonra al Yavuz. Şuraya ben hemen şey yapacağım. Küçük nereye yapayım ben bir inek yuvası falan. Hmm, bak şey çıkmamış bu sefer gibi.
Yanımıza yap yanımıza.
Şuraya yaptım hemen ya.
Oğlum yanımıza yapsaydın ya.
Ne bileyim geçti.
Oğlum orada gözükmüyor yani. Koskocaman tabela var. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bu ne ya? Ha, hep gece olacak diyor burada da. Çok saçma bir şey yaptım buraya. İnanılmaz hem de. Way. Ne diyor lan o? Hiç anlamadım. Aha. Dur ben şuradan buğday alayım da inekleri getireyim. İki tane inek vardır inşallah ya. Gel gel. Aa, iki tane var aynen. Gel bile bile bile. Yavuz.
Hı.
Ee, aç lan ha. Bir iki tane şey ver bana, odun. Stick de ver. Odun da ver bir iki üç tane.
Oğlum stick yok. Al şunu.
Odun ver.
Al şunu kaybol.
Tamam. Ne bakıyorsun lan? Seni yerim. Hı. Yeriz bununla. Isıtıp filan. Fırın da yapalım lan. Fırınımız yok.
Oğuz dikeceğin ağaca ben ne diyeyim ki? Bir tanesi büyümüş sadece.
Ne yapayım lan? Hı, tamamdır. Yün, ha şuradan biz yün alırız, yaparız. İnekleri öldürmeyelim lütfen.
Şimdi ilk nereye gidelim? Gene aşağı mı inelim?
Ha, aynen aşağı ineceğiz zaten ya. Gel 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 gel.
O zaman dur merdiven yap.
Lan geçemiyorum ha. Gel. Gel gel. Sen sen. Çıkarın bir tane çocuk. Aa burayı, aa ne oluyor? Geçebiliyorlar mı burada? Geç bakayım bir. Geçemiyorsunuz. Az sikomdan geçer. Ya oraya da bir tane şuradan. Nereden? Nereden? Şuradan alayım. Ay düşmeyeyim de aşağı. Ananın.
Kanka merdiven yapsana bir.
Bir dakika.
Tamam tamam ben yap.
O merdiven yapmana ne gerek var? Kırsaydın orada. Lan dışarı mı çıktın? Gir gir gir. İçeri içeri. Tamam. Şuradan bir tane de yün alayım da oraya koyayım, bizim girip çıkmamız için çok iyi olur. Hatta dur ya, ya. Dur. Şu beyaz wool'u alayım. Wool'u. Bu bölüm biraz uzun olsun ya. Hemen yeni başladı falan diye ya. Ondan olsun. En baştan başlamıştık falan.
Ben şu aşağı inerken merdiven koyayım da.
Tamam.
Sıkıntı oluyorsun lan.
Şuraya hemen koyayım. Hı. Şunları toplayayım ben de. Patates almışlar. Şöyle. Patates dikeyim. Ben yok, patates dikmeyeceğim.
Başka bir zaman tarlayı büyütürüm ben ya. Video değilken falan. Video dışında. La ye de kurtul be.
Ben öldüm.
Ha?
<laughs> Öldüm.
Nasıl öldü?
Aşağı düştüm. Merdivenleri dizerken.
Ay Yavuz ah. Bitti mi itemleri?
Bir kılıç ver de ben aşağı ineyim. Yo aşağıda olmadı. Kaybolmadan gel.
Tamam bekle geliyorum ben şunları falan dizeyim. Lan heh koydum. Lan heh. Bu kim lan? Heh, koyunun ne işi var lan burada? Aa dur. Yavuz.
Hı.
Beyaz wool'u aldım ben. Koyunu öldürdüm.
Nereden var?
<laughs> Çok zekiyim lan. Tamam tamam. Yok beyaz.
Hadi oğlum bir kılıç ver. Gidecek itemler.
Aldım geliyorum bekle.
Gidiyor.
Yettim gari. Neredesin Yavuz? Al. Al attım, arkada kılıç var. Aa adam varmış orada. <laughs> Geldim geldim geldim.
<laughs>
Allah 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 Allah.
Benim itemlerim lan bunlar.
Aa benim itemler gitti. Dur ben alayım hemen. Sen de arkamdan atla.
<laughs> Macera başladı gene. Dal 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 dal.
Ay ay. Yavuz Yavuz Yavuz. Aa sıçtım ağzına. Neyse seni.
Oba. <laughs>
Yavuz buradaki şeyi kırmıyoruz. Aa geliyor Yavuz, dur. Vur şunlara vur.
Anne.
Vur lan vur.
Oğlum c- canım kalmadı. Vur şuna.
Çık lan tamam.
E, Allah'tan vur dedi.
Al. Şunu da yarısını al. E oradaki şeyi kırmıyoruz bak söyleyeyim sana.
Neyi?
Hmm, bir tane spam işte ya. Şunu öldürüp gidiyoruz.
Ya item atsaydın oğlum, nereye gideceğiz?
Çıkıyor. Çıkıyorum Yavuz. Ne yapacağım?
İtemlerimi atsaydın.
Attım ya oğlum.
Şeyi merdiveni falan ver dizeyim, kaçmamız kolay olsun. Daha bir bağ.
Merdiven var mı? Varmış tamam. Al neredesin?
Aa, buradayım.
Al buradan çık böyle. Bak şimdi göstereceğim sana. Aynen böyle Yavuz bak. Şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Ya, he he he.
Bitti.
Şu en alta da koy.
Al sen ya, o boş ver. İsraf yapma. Oğlum bunların ne işi var lan sende?
Biz de özel tim gibiyiz lan.
Yavuz ben giriyorum içeri. Sen arkamdan kapıyı kapatıyorsun tamam mı? Al.
Kapı.
Şunu işte. <laughs> Ya içeri çekelim kanka hepsini.
Ben de gitmiyorum.
Allah Allah çektim. Kanka birinin bunu yapması lazım. Lan bu ölmüyor lan bu.
Tamam tamam yanındayım, devam.
Ananı. Ölüyorum lan. Yanında olsan ne yazar Yavuz?
Bastır pompi.
Ananı gittik.
Allah ışık gitti.
Yavuz canım az zaten, al şunu. Şöyle itemleri at.
Ya hayır hayır gel ya.
İyi ben. Bana bir tanesi vursa zaten sıçtım.
Aynen bana bir tanesi vurmayacak o yüzden.
Hmm, şuraya hemen gidiyorum ben. İtemleri şey yapıyorum. Ananın sıçtı ağzıma.
Sıçacağım.
Hem ya sıkıntıyı alacağız zaten. Buna inanıyorum.
Bana bir vurdu, şaftım kaydı.
Ananı bacını. Ay bu kim ya? Oha be. Ağzına yüzüne. Yavuz vur Yavuz Yavuz.
Allah, ben burada örümcekle boğuşuyorum bir dakika.
Tamam sıçtım ağzına.
Onlar benim, yaklaşma.
Al.
Yine bir daha dağıtmak, dağıtmakla uğraşacağız.
Oğlum sende bir sürü kılıç var lan.
Benim değil oğlum o kılıçlar.
Tamam ben giriyorum içeri. Söyleyeyim sana, sen koru şuraları, aydınlatıyorum ben. Yavuz koru.
Oğuz öldürüyorlar.
Yavuz.
Öldürüyorlar beni. Öldüm bile.
Yavuz bir şey yara ya. Öf. Kızıyorum artık.
Bu ne lan? Çiftlikte doğdum.
Çiftlikte mi? Yavuz mücadele veriyorum ama olmuyor, işe yaramayacak. Ananın. Ha öldü. Yavuz bir kılıç al gel. Gözünü yiyeyim ya.
<laughs>
Yavuz nasılsın? Tamam bana bakıyor hepsi. Sen gir içeri, kılıcı al. Kılıç al gir. Gir kılıç al. Geliyorlar Yavuz. Aydınlat orayı, aydınlat orayı.
Kaçmak ile uğraşıyorum bir dakika. Öldüm ya. Hepsi sıkıştırdı. Hepsi hepsi.
Tamam yeter artık. Bu ölüm bir kalınmasın. Tamam.
He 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 he.
<laughs> Ölüm kalım meselesi oldu artık.
<laughs>
Ben giriyorum, üstüme çekiyorum. Şaka yaptım <laughs> ya. Hiç öyle bir şey olur mu? Yavuz gir içeri gir Yavuz. Beni bırak burada.
Oyalı onları.
Ve öldüm. Arkada kılıç var, gir al.
<laughs>
Oğlum bin kere öldük lan.
Sıkıştırdılar. <laughs>
Nasıl bir plan kuralım? Ananı. <gasps> Sıçıyorlar ağzıma. Ağzıma ettiler Yavuz. Ama aydınlattım yani. Anasını ağlattım ortalığı. Öyle bir aydınlattım ki bütün meşaleleri harcadım. Ama değdi.
O derece.
Göt korkusu öyle bir şey. Ana. Camı kapattım hemen gel.
Uh, çok manyak geçtim. Çok manyak geçtim. Sağ kulvardan yardırıyorum.
Bunlar birbirine mi ateş ediyor lan?
Bir tane kılıç aldım.
Yavuz dal dal Yavuz geldim. Seni bırakmam. Lan ananın kılıç gelmedi elime.
Evet, vuruyorum hepsine ve öldüm.
Ben öldüm mü öldüm. Kan burayı da temizlersek söyleyeyim sana. Veya despawn olsunlar dur. Veya yok olmazlar. Olurlar mı ki? Ananı villager var. Hayır. Kaç kaç tamam. Ananı düştüm. Asimone. Allah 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 Allah. Ya git. Sapık.
Oğuz zehirlendim. Lan piç. Geber lan.
Yavuz gir içeri gir Yavuz. Hepsi ölmüş.
Sıkıştırdım kanka, okla dövüyorum dur.
Lan öldüm ya. Kan despawn olmuştur herhalde. Gitme bir iki dakika bekleyelim burada.
Villager sihirbaz dövüyorum dur kanka.
Ben de arkasındayım onun. Tepesinde duruyor. Ananı vurdu bana, öldüm.
Sıçayım.
Ananı satarım senin. Ya bu ölmüyor. Oğlum bunu elle öldüremeyiz sana diyeyim.
Yumruklayalım kanka hadi suratına suratına.
Ben kaçtım Yavuz, neyin peşindesin? Lan itemler gidecek, onları bir almak lazım. Sen gir itemleri al. Ben burada oyalarım onu.
Yapamıyorum. Gelen geçen vuruyor. Aldım.
Aldın mı? Dal dal dal, ben buradayım. Beni unut.
Kaçıyorum. Kaçamadım, öldüm.
Beni bırak sen git. Ya ananızı satarım, örümcek örümcekler. Lan git.
<laughs> Örümcek örümcekler.
Çık. <laughs> Yavuz yardım. Yavuz.
Geliyorum, dayan.
Lan.
Allah.
<laughs> Öyle bir kaçtım ki.
Dayanma.
Oğlum bu örümcek ne şekilden şekile girdi. Aha öldüm.
Sen öldün diye benim bekliyorum.
Sıkıldım ama ha, şimdi game mode alacağım, dalacağım. Lan sen de bir git gerizekalı.
Zaman buraya hiç girmemiş gibi devam edelim. Ben hiç buraya düşmedim. <laughs> Sen beni kurtarmaya gelmedin.
Şunları alacağım gideceğim.
Oğlum T N T falan yok mu? Atalım patlasınlar.
<laughs> Ananı ok. Dur kanka ben buradan oklayacağım onları.
Bak iplere bak ya.
Son silahımı da kullanıyorum. Boom.
Şu spider vurması ha.
Çık Yavuz. Ananı.
Oğuz dur, kapışsınlar onlar, dur.
Bu villager ne yapıyor lan geri? Çık önümden çık.
Ben yukarı çıktım.
Aa öldü. Ananı. Geldi geldi. Tamam Yavuz gel.
Geliyorum dur.
Ben içeri gireceğim. Ay. Gel gel be sen. <laughs> Ben oyalayacağım bak.
Ben içeri, ben içeri gireceğim sen.
Aynen ben vuracağım.
Hülo. Bir kodlar öldüm.
<laughs> Yavuz hızlı gel Yavuz. Geliyorlar Yavuz. Dayanamayacağım.
Dayanmalı sen. Çekirge.
Ezik ezik ezik. Yeminle gerizekalı bunlar. Lan üçlü yapacaklar Yavuz dur. Girdim girdim dal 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 dal. Şaka yaptım. Ya
Şaka değil bu. Dalayım mı kanka aralarına?
dal ben de geldim.
Pata pata pata.
Şaka yaptım. Bu örümcek.
Hani bizim odunlarımız?
Gir game mode al şunu ya. Gitmez itemler. Yeterse yeter lan. Çık hepsini öldüreyim şu game mode'da. Ver.
Allah adamlara bak.
Sen gelme aşağı bir iki dakika bekle. Ananı ne yaptım?
Dur.
Bu ne lan?
Aldım tüm şeyleri. No problemo.
İyi ölüyor zaten. Sen itemleri alıyor musun?
Aldım hepsini.
Öldün mü?
Hayır.
Game mode'a mı girdin? Mal game mode'a niye girdi? İtemler yarısı kayboldu.
Yarısını boş ver oğlum. Hepsini aldım ben.
Dur şunları öldür. Hepsini aldın mı sen? Ya hepsi şeye gitti biliyor musun sen şu an?
Aldım hadi.
Hani şey var ya game mode açınca. İşte şuraya. Hadi game mode'dan çık. Şunları atayım ben ilk öncelikle. Gel itemleri ver bana.
Şimdi seç beğen al yapıyoruz.
Neredesin lan?
Yavuz.
Kemik.
Yardım et Yavuz.
Yay. Işık taşı. Toz. Falan.
Yavuz.
Filan.
Ana. Bu ne lan?
<laughs> Falan. Filan.
Ver benim okumu da ver.
Falan. Şöyle. Ok sende mal.
Ha tamam. Sıkıntı.
Tamam.
Ya verme tamam, git şeye koysana öküz. Dur şuraya koyup geliyorum lan. Sen in aşağı. Geliyorum ben. Veya inme inme, dur dur sakın inme. İnme.
Bende taş kılıç var. Niye bende bu?
İnme işte, inme inme.
Al şunu.
Bu bende taş kılıç var.
Oğlum biz zırh yapmadan indik. Sıkıntı orada.
Aynen tamam olsun. Hala game mode'dan çıkamadım ya. Ya ama game mode'a girmek zorundayım ya. Canıma tak etti. Zaten villager gitti diye sinirlendim bir anda. Yavuz gel Yavuz dal.
Geldim.
Yet gari ananı satayım, spawn oldular. Yavuz sıçtık.
Adventure time.
Kaç lan kaç. <laughs> Ya macerayı başlatma.
Allah baba.
Creeper da geldi, patlatalım bence.
Bence de.
Patlatalım gitsin.
Patla baba patla.
Hayır patlama.
Yuhuu. Bacağınıza sıçtım.
<laughs> Ya niye patlattık oğlum?
<laughs> Şimdi kaçmaya çalışıyorum. Torpil atıp kaçan çocuk gibi.
<laughs> Geldim geldim kaç.
Gökçük geliyor geliyor.
Dal Yavuz dal.
Sen yemek yiyin.
Korkak Yavuz. Bunun hiçbirinden kalıntı yok lan.
Ettim kanka ağızlarını.
Ya gitti hepsi ya.
Tek, tek, tek başıma ettim hepsinin ağzına.
Üf. Hı hı. Anlıyorum.
<laughs>
Arkanda lan, kıçına kıçına vuruyor.
Ya, bana ne ya?
Bana da bırak lan, ne var orada?
Şu diğerlerini sen al.
Tamam yukarı git bıraksana şunları.
<laughs> Heh, ver.
Veya aynen bırakma bırakma, tamam yürü dalalım direkt mi?
Dur şu kılıcı alayım.
İtemleri oraya koysana Yavuz. Şey,
Bir dakika.
bütün hepsini bir koy.
Ya altın elma. Bir tane altın elma alayım.
Ben de alacağım.
Bakarsın. Öyle.
Ya meşale lazım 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 lazım. Oğlum var ya, oruçlu oruçlu var, başım çok fena ağrıyor.
Meşale bende bir tane var.
Girdim ben içeri. Allah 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 Allah. Yavuz kapıyı kapat arkamdan. Ananı sattım. Liseli.
Ananı.
Ölmedim lan, ölmedim lan, geliyorum lan. Yavuz ölmedim.
Aha ben kaçtım.
Öldüm.
Salak. <laughs> Mal oğlum mal.
Dur. Kan oradan bir tane spamları kırmayacağız. Kırdık, öbürünü patlattı villager. Nasıl ay villager diyorum. Şey işte adı nerede boksa. Creeper. Hiç sevmiyorum. Son an tutmadım.
Oğuz hadi kapı açık kaldı hadi.
Geldim.
Dur lan kapatma. Kapat kapat Yavuz kapat. Ha? Kapat sen. Dur kapatma tamam. Kapat lan kapat kapat. Kapat beni bırak. <laughs> Tamam kapat.
Ve pusmuş ibineler.
Sağda geliyor. Kapat.
Kapatamam, bende bir şey yok.
Ya of.
Ben dalıyorum, sen kapat. Allah.
Bende de bir şey yok Yavuz.
Şaka şaka ya şaka.
Tamam dal dal dal. Ben şuraları aydınlatıyorum.
Gerçek mi lan? Aydınlat pompa. Pat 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 pat.
Bunlar ne yapıyor lan?
Ha.
E, itemler nerede? Hepsi nerede?
İtem diye biri yok burada. Aklından çıkart onu. Creeper'ı patlattırayım mı?
Hayır sakın.
Patla bebeğim.
Hayır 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 abi hayır.
Helal. Çok güzel patlatırım ben Creeper'ı.
Ağzımıza sıçtı adam. Hep sana mı bakıyor lan diyecektim. Dur Yavuz sen oyala.
Yok sana bak. Oh, hangisine vurduysam öldü. Zaten, zaten <laughs> öyle olması gerekiyor.
Tam oyala arkanda. <laughs> Ölme sakın ölme. Şuraya girip kurtarılabiliriz.
Hülo, hepsine pompa.
Tamam ben itemleri de aldım. Oo. Gel şunları kapıya bırakıp geliyorum ben. Sen burada kal. La Armut niye patlattırıyor?
Yine patlattırıyorum ben pompa. Aa ölüyorum ölüyorum. Oğuz yardım et, kılıcım kırıldı.
Tamam öl yanıma gel.
Hayır gelemem, item var.
Şunu kıralım. Hadi be kıralım. İyi altı level oldum lan. Enchantment table alırız bir tane.
Ulan ibine sömürmüşsün hep şey sandığı.
Ya koydum buraya sandıktakileri falan.
He oraya mı koydun?
Şu ezikleri atayım da. Alma hiçbir şey de. Evet al buradan hepsini. Ne alacaksın?
Abisi benim zümrütlerim vardı burada. Ha, duruyormuş.
Senin zümrütlerin mi?
Aha. on sekiz tane zümrütüm var oğlum.
Ya aman koysana arda arda ne öyle şey mi olur? Şuradan.
Tabi lan. Adama bak.
<laughs>
Yiyecek arada derede.
Tamam hadi basıyoruz Yavuz. Ananı satayım dur yanlış şey at. Tamam onları da koy hepsini şeye gel sandığa. Dalıyorum ben. Aa dur meşale unuttum meşale.
Var var bende var, gel.
Ver bana yarısını.
Al sana hepsi.
Ben önden gidiyorum. Meşaleyi koyup geliyorum.
Altın elma ye, altın elma ye.
Ben de yok altın elma.
Gel vereyim, bende var.
Ananı satayım ver. Bence de ver. Yavuz yardım Yavuz geliyorlar. Oha Yavuz. Geliyorlar Yavuz. Ananı vur.
Dur Creeper'ı patlattırayım ben.
Vur şuna. Creeper. E gerizekalı.
Helal olsun sana. <laughs> Helal olsun.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Hepsi birbirine dalıyor gerizekalıları.
Mal mal gerizekalı. Ben diyorum da inanmıyorsunuz işte.
Sen git gelme. Ha aman aman.
Nasıl bırak. Uhu. Tamamdır, temiz. Clear. Go go go.
Dur ben giriyorum.
Buradan bir yol daha var, geleydin.
Ya Yavuz şunları al. Ölmemem lazım yardım.
Gel, chest falan var, bunu alalım.
Lan yardım etsene sen chest'ine başlatma.
Bana buraya gel. Ha ulan gelmişiz oraya.
Al öldüm ben ya.
Ben alıyorum. Ben alıyorum dur.
Yanındayım.
Sikim.
İtem almaya gidiyorum ben, tamam. İtemlerimi aldım. Gel lan ananı satayım. Kılıcımı attım. Olamaz. Heh. Ne yapıyorsun lan sen orada? Cebelleşiyorsun birileriyle.
Ha ha ha. İçerideyim.
<laughs>
<laughs> Yine benim taktiğimle kapattım. Oğuz gel lan arkamda.
Kitapları okumuyorum.
Oğuz.
Ananı. Bunu tek yapmam lazım Yavuz. Patla lan geri zekalı sende.
Oğuz ben öleceğim. <laughs> Öleceğim oğlum, ben kaldım burada.
Hayır. T P at, T P at, T P at.
Altın
Ay T P at, aynen T P.
dört T P atıyorum. Kaç oradan T P geliyorum.
Lan Yavuz koş.
Koş bayağı koş, depara kalk.
<laughs> Gelsene lan, öleceğiz şimdi.
Geldim. Ulu.
Kaç kaç geliyorlar.
Gel ben kapatırım sonra şuraya gidelim.
Kapat şurayı.
Ananı sikeyim geldi.
<laughs> Kapat.
Dur patlasın bak.
Bu onu durdurabilir Yavuz, çık. Yavuz. Bu onu durduracak, gel. Şaka yaptım lan, ne durdurması.
Ya bırak ne durduruyormuş ya.
<laughs>
<laughs> Ben varken o mu durduracak? Abi bir tane daha var.
Ulan ama sarıyor ya. İyi. Şunları alayım ben.
Oğuz gel, bir tane daha itemli yer var gel.
He?
Oraya alalım gel. İtemleri olan bir yer var.
T P. Yavuz.
Ya dur şurayı kapatalım.
Neredeyiz? Hmm, buldum.
Ha, oraya da alalım bir de.
Oha, elimdeki kılıcı bir görsen var ya. Dur çık. Şuradan birini bir yeri kırayım ben bir. Hemen girip öldürürüz. Sen alttan bir yer açmaya çalış.
Ha, dur orayı kır, orayı kır. Ha. Vur.
Alttan bir yer aç. Oğlum benim elimdeki öyle bir şey ki.
Ben açamam bir yer. Sen aç. Bende bir şey yok.
Bir çık önümden.
Ben vururum, sen aç.
Açayım çık. Ananın geldiğine iptal.
Ya bu piç ne yapıyor böyle? Ben direkt itemleri alacağım kanka.
Al. Ben de öyle yapacağım için.
Ya bu ne lan? Yatak falan var.
<laughs>
Aa lav. İşimize yaramadı ama olsun.
İlk an otuz altı tane yünümüz, ay yünümüz diyorum, şeyimiz oldu. Kaç lan kaç. Git Yavuz geliyor.
Oğlum canım yok benim. Bir canım var.
İyi işte ben de kapı seni kendim feda ettim. Yürü eve çıkalım.
Öldün mü? Yok.
Yo. Elimdeki bir kılıcı görsen aşık olursun bana. Ne yaptın lan, fare mi öldürdün? O en diye ses nereden çıktı?
Yarasa oğlum. O kadar da cahil olma.
Ya buradaki şeyi kırmayacaktık. Ne güzel şey olacaktı. Ok şey yapacaktık.
Ya he he. Şey olacak şey şey.
Şunları kırayım ben.
Tabi tabi şey olunca şey oluyor.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Ay creeper.
Sakın.
Creeper. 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 Gelme. Gel gel gel. Patlama. Gel gel gel.
Gel ama patlama.
Sağ yap. Sağ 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 gel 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 gel. Düz gel düz gel.
Oha kırk iki tane odun varmış. Ay odun yok.
Nerede lan bu gerizekalı?
Arkanda.
Gel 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 gel. Gel creeper.
Ah, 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 ah.
Ya salak dursana.
Ananı ben düştüm. Geri zekalı.
Gerizekalı bu çocuk ya.
<laughs>
Doğru bir çık oradan mal. Oyun oynuyorum adamla.
Pat. Hadi be.
Oo. Ah siktir. <laughs>
<laughs> Lan ya mal. Lan aşağı düşersen var ya bu itemlerle.
Suratında pat.
Kötü olur. Kanka burayı kapat sen.
Villager'a vuruyor.
Kim vuruyor lan? Öldürürse var ya öldürürüm bu oyunu. <laughs>
Vurmayacaktın. <laughs>
Şurayı şöyle kapatayım da.
Kanka ağzına yüzüne vuruyorum.
Şurayı da kapatayım da. Yaratıklar gelmesin. Hemen aldıklarımı chest'e koyayım da şimdi. Sonra gidelim başka yere. Ananı satayım, ne yaptım? O da kalsın öyle ya. Şöyle şunları koy şuraya. elli altı tane şey var baksana. Ezikleri kanka at şuradan, ayırsana. Kötü itemleri.
Ben iyi itemler alayım. Kanka videoyu burada bitirelim istersen.
Dur şimdi.
Sonraki bölüme geçelim.
Hı, tamam bir dakika şimdi dur. Şu tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.